ADANA'NIN TARİHİ oldukça eski ve zengin bir geçmişe sahip. Şehrin tarihi milattan önce 6000'li yıllara kadar uzanıyor ve bu da Adana'yı dünyanın en eski yerleşim yerlerinden biri yapıyor. Verimli toprakları ve stratejik konumu sayesinde tarih boyunca pek çok medeniyete ev sahipliği yapmış. İşte Adana tarihinin önemli dönemleri. İlk çağlar, Adana ve çevresi, Hititlerin bir kolu olan Luvi Krallığı'nın ve ardından Hitit İmparatorluğu'nun egemenliği altında kalmış. Daha sonra Asurlular, Persler ve Makedonlar bölgeye hakim olmuş. Helenistik ve Roma dönemi. Milattan önce 333'te Büyük İskender'in eline geçen Adana, onun ölümünden sonra Seleukos İmparatorluğu'nun bir parçası olmuş. Milattan önce 1. yüzyılda Roma İmparatorluğu'na katılan Adana, bu dönemde önemli bir ticaret merkezi haline gelmiş. Bizans ve İslam hakimiyeti. Roma İmparatorluğu'nun bölünmesiyle Doğu Roma İmparatorluğu, Bizans sınırları içinde kalan Adana, milattan sonra 7. yüzyılda Müslüman Arapların eline geçmiş. Abbasiler döneminde yeniden imar edilen şehir, zaman zaman Bizans ve Müslüman güçleri arasında el değiştirmiş. Selçuklu ve Beylikler dönemi. 1083 yılında Selçuklu Devleti'ne katılan Adana, Haçlı Seferleri sırasında Ermeni Krallığı'nın kontrolüne girmiş ancak kısa süre sonra tekrar Selçuklular tarafından geri alınmış. Anadolu Selçuklu Devleti'nin yıkılmasının ardından bölgede Ramazanoğulları Beyliği hüküm sürmüş. Osmanlı dönemi, 1516 yılında Osmanlı İmparatorluğu'na katılan Adana, bu dönemde de önemli bir ticaret ve tarım merkezi olarak varlığını sürdürmüş. Kurtuluş Savaşı ve Cumhuriyet dönemi. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Fransız işgali altında kalan Adana, halkın direnişi ve Kurtuluş Savaşı'ndaki başarılar sayesinde 5 Ocak 1922'de düşman işgalinden kurtulmuş ve Türkiye Cumhuriyeti'nin bir parçası olmuştur. ADANA'NIN bu zengin tarihi, şehirdeki pek çok tarihi eserde ve kültürel mirasta kendini gösteriyor. Taşköprü, Ulu Camii, Büyük Saat Kulesi ve Sabancı Merkez Camii gibi yapılar şehrin farklı dönemlerine tanıklık ediyor.